Haram yersen, şüpheli şeylerden kaçmazsan kalbindeki nur gider. Gerçekleri göremezsin. Çocuklar gibi oyuncaklar peşine koşarsın ama ahiretin köşklerini kaybedersin. Hanım seni sevmese, soğusa sana 40 tane nuskacıya gidersin arayı bulmak için. Gitmediğin yer bırakmazsın, bir sürü para da verirsin. Hanımın sana nefretinden, seni sevmemesinden rahatsız olursun. Ama Allah'ın seni sevmemesinden hiç rahatsız olmaz. Peki hanımın sevmesi mi önemli, çocuğun sevmesi mi önemli, Allah'ın sevmesi mi önemli? Her şeyimiz Allah'tır. Ondan başka yoktur. Dolayısıyla bir insan hani babam bana kızıyor diye rahatsız oluyor. Annem bana kızıyor diye rahatsız oluyor. Babam beni sevmiyor diye rahatsız oluyor. Eşim beni sevmiyor, kardeşim beni sevmiyor diye rahatsız oluyor. Ama Allah beni sevmiyor diye rahatsız olmuyorsa bunda bir sıkıntı vardır. Ne sıkıntısı vardır bunda? Yani dağlar kadar büyük zararları görmüyor ama cebinden düşen 1 lira, 2 lirayı o zararı görüyor. Nasıl bir göz ki o küçüğü gösteriyor da büyüğü göstermiyor? Şöyle söyleyeyim. Allah'ı bulan neyi kaybetmiştir ki? Allah'ı kaybeden neyi bulmuştur ki?